Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk uzun videomuzu çekiyoruz. Ee, sesimi ilk kez duyuyorsunuzdur. Ee, farklı kanallarım vardı. Belki onlardan duymuşsunuzdur. Bugün arkadaşlar Los Angeles Crimes oynayacağız. Clear the City oynayacağız. Düşman on beş yapıyorum. Oynaya basıyoruz. Arkadaşlar, oyunu bilmeyenler için bir sonraki videoda oyun için güzel bir tanıtım yapacağım. Oho, yanımda askerler var zaten. E, bittim ki ben. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Oğlum bir bismillah, ne oluyor? Oğlum ben vuruyorum ki yok. Aga çok zor ya. Ben neden on beş yaptım ki? Aha. Oğlum bu ne lan? Kaç lan kaç. Bekle lan sen. on üç tane kaldı arkadaşlar. N P C'yim bunlar. Arkadaşlar bir saniye, ben araba çağırıyorum. King. Bismillah. Aha, arabanın ağzına sıçtılar ki. Aha, arabanın lastiğini patlattı. Bekle lan. Güzelim dost. Aa, lastik patladı bak. Onun lastik patladı. Çık aga. Şimdi. Aga alıyorsun A V M'yi, sıçtın ağızlarına. Niye ses çekmedi lan vurma sesi? Ha. Şöyle tam gidiyoruz. Bir saniye, ben şunu bir vurmalıyım. Vurma sesine bak oğlum. Lan. Şurada iki tane gördüm. Elime sıçayım. Oğlum nasıl ya? Oğlum vallahi değdi orada. Vallahi değdi, billahi değdi. Nerede lan? <clears throat> Şuradan bir saniye. Kes, keskin nişancılığımı gösteriyorum. Oğlum gelsenize şuraya. on tane kaldı. Daha çok var oğlum ya. Şuralarda olur. Aha gördüm bir tane. Rastgele ararken gördüm lan. Şansımız için. dokuz tane kaldı. Şu anda şuradan bir çalışıyorum. Ben bir arabaya gideyim. Onu siz de yüklemek istiyorsanız arkadaşlar oyun adı Los Angeles Crimes. <clears throat> Oyun nasıl oynanır böyle göstereceğim. Yarın veya bugün açarım o videoyu da. Gördüm. Oo, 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 bir sürü var, bir sürü var. Allah. Şu bir. Şu iki. Arabayla yüzüyorum oğlum, bende de ayrı fantezi var. Ya. Nasıl ezemedim oğlum ben onu? Elime sıçayım. Oğlum bu ne? Arabayla topaç drift yapıyor. Şu üç. Aha. Lan. Şu dört. Aha. Nasıl denk getirdim lan ben neyse. Aha. Şu beş. Ben şunu izleyeyim de. Şu Allah nasıl edemedim oğlum? Bende de ayrı bir kolsuzluk var. Bekle beni birader. Lan nerede ya? Gel. Gel. Al gene lastik patlattılar. Gel lan gel.
Oğlum bu ne, araba kendi kendine yanıyor yemin ederim. Bu ne oğlum, adama değdim öldü. Araba bak, bak kendi kendine bak. Arabayı kontrol edemiyorum artık, baksana lastiklere. Lastikler gariban. Bekleyin lan siz. Bakın arkadaşlar, sadece bu kostümün şöyle bir özelliği var bakın. Dans ederken ses çıkıyor. Başka modları da arkadaşlar başka günler oynayacağız. Son bir kaldı. Şurada galiba. Yok. Hemen sikeyim başlayalım. Pardon bu arada küfür ettim. Lan. Hayır hayır. Çalış çalış. Aa çalıştı valla. Çalışmaya bakın, yeni araba alacak. Sürpriz alıyorum. Yani birazcık velet oyunu gibi duruyor ama velet oyunu gibi değil. Geri zekalı. Ve adam. Niye arabadan atlasam oğlum ben biterken? Misyon P S. Şimdi arkadaşlar <clears throat> size nasıl kostüm yapılır, oynanır onu göstereceğim. Ne oldu lan? Oyundan mı attı? Yoklar reklam vermiş. Aga TikTok'u niye yükleyin diye şey gösteriyor. Ben de TikTok var ki. Arkadaşlar bu arada TikTok'un Futbol otuz bir yazarak bakabilirsiniz. bin yüz takipçiyiz, bin iki yüz olmaya çalışıyoruz. Oradan takip edebilirsiniz yani TikTok'tan. Şimdi arkadaşlar size ilk önce böyle bir ekran karşılayacak. Ondan sonra sol üstte şöyle player diye bir şey var. Buradan böyle istediğiniz kostümü, maskeyi yapabiliyorsunuz. Ben her zaman aynı şeyi yapıyorum. Şu zaman. Yani şu. Bir de bu. Ama şimdi daha farklı bir kostüm yaparak oynayacağız size. Şu. Ay, aga yok doğru düzgün ya. Bak şu.
Hı. Ben hep şöyle yaparım. Böyle kalsın. Ondan sonra şurada e, en alt sağda şöyle lan diye bir tuş var. Buradan istediğiniz moda girebilirsiniz. E, mesela atıyorum e, Zombie Survival mı gireceksiniz? Oyuncu limitini istediğiniz gibi yapabilirsiniz ve oynaya basarak da girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yani. Oynasak mı modu? Tamam hadi oynuyorum. Gel paşa. Oynuyoruz. Çık ne vurdu? Aga bu karı nasıl çıkıyor? O yani iki tane vurdum öldü zaten. Kafadan vurdum. Nasıl ölmüyor oğlum bu? Sinir oldum. Oğlum ben bu Zombie Survival'da arkadaşlar en fazla Wave kırk yediye kadar gelmiştim. Ama arkadaşlar oralara geldiğinizde o kadar zor ki bak. Çok fazla geliyor. İşte şu noktada bir Wave üç, Wave dörde kadar girelim, ondan sonra da videoyu bitiririz. Wave ikideyiz. Koş sen koş. Oğlum bende de sessizlik var ya. Ne bağırıyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çok sık. Oğlum sesler bu kadar korkutucu değil. Oğlum bu oyunda güncelleme. Zaten bir ara güncelleme geldikten sonra bu modların hepsi geldi. Yoksa hiçbiri yoktu yani. Sadece normal city var. Clear city de yoktu. Ama çok korkutucu olmuş ya. Normalde bu modda o kadar korkutucu değil bu sesler. Bak vallahi bu kadar korkutucu değil. Açık net. Gel sen paşa paşa gel gel. üç veya dördüncü wave'e geldikten sonra öldürteceğim seni ya. Ya direkt gel öldür ya. Gel öldür ya. Siz hangi ara çıktıysanız. Aga sesler çok korkutucu olmuş. Vur vur.
<laughs> Ben hala dans ediyorum. Çık. Arkadaşlar başka ayarları da nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ondan sonra videoyu bitireceğim. Bir saniye arkadaşlar. Bu arada e, arkadaşlar araçların renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Klasik renkleri kırmızı. Şimdi nasıl onların da değiştirildiğini göstereceğim. Öyle oyunu yükleyip oynayabilirsiniz. Şu garaja basıyorsunuz. Oynaya basıyorsunuz. Ben renklerini siyah yaptım. Şimdi değiştir. Şuradan Customize'a basıyorsunuz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Bakın normal renkleri böyleydi. Bak böyle karanlıklığını da istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım. Parlaklığını da arttırayım. E, rengini ne yapayım? Yok. Şu. Hmm, bu olsun. Bu çok iyiymiş. Yok çok. Çok şey oldu. Lacivert oldu. Oğlum bassana ha. Bir saniye. Böyle tamamız. Tamam bakın. Alan böyle yani. Bu arkadaşlar şarkı bu arada. Gerçek hayatta böyle bir şarkı var. Şarkıdan ses almışlar. Böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.